Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Portföylere oldukça büyük güç katacağını düşündüğüm, uzun vadede 10 kat performans beklemiş olduğum 3 şirketin incelemesiyle karşınızdayım. Bu şirketlerle ilgili videoları da sıklaştıracağım. Çünkü temel oranları itibariyle oldukça kıymetli seviyedeler. Öncelikle borsamızdan biraz bahsetmek isterim. Borsamızda bir yükselen tepki süreci söz konusu. Ancak günlükte bakın en zirve seviyeden itibaren kademeli olarak fiyatların bir sonrakinde daha aşağıda kaldığını görmekteyiz. Doların yükseliş sürecinde borsamızda buna bağlı olarak bir tekrar yukarı yönde tepki gerçekleştirdi. Ancak buradaki asıl günlükte düşen trendin tekrar yukarı kırılımı için sürecin gelecek haftanın da okunması gerektiğini düşünüyorum. Bakın burada kritik seviyeyi görüyorsunuz zaten. Bu düşen trend bölgesinde şu zirve seviyesi. Hemen değerini söylemek isterim size. 5198 seviyesinin üzerinde pozitif kapama çok çok önemli. Günlükte bir pozitif kapama geldi. Gelecek haftaki tepki çok çok önemli. Zaten haftalıkta da Bollinger orta bandının üzerinde pozitif bir mum kapanışı var. Gelecek hafta nasıl bir kapanış olacak? Tekrar üzerinde pozitif bir kapama gelecek mi? O zaman zaten yükselen trendin teyidi anlamına gelecektir. Ama gelecek hafta çok çok kritik olduğunu tekrar tekrar belirtmek isterim. Burada anlatacağım 3 şirket uzun vadede kıymetli şirketler. Borsamızda tekrar bir buradaki kanalında düşen trend sürecinde tekrar bir geri gelme söz konusu olabilir. Burada önemli olan uzun vadede şirketin arkasında durabilmek. Beğendiğiniz şirketlerde yeri geldiğinde de değer yatırımı şirketlerinde kademeli alım yapıp hacmi büyütmek çok çok önemli. Ponzi sistemlerinden uzak durmanızı tekrar söylemek istiyorum. Hangi şirketler tavan yapmış diye bakıyorsanız işte o zaman kumara meyliniz çok yüksektir. Daha fazla gelişim sergilemek gerekiyor. İlk şirket Kim Market. Kim Market'in öncelikle Simply Wall Street'te indirgenmiş nakit akış modeline göre arkadaşlar şirkete 16 lira 71 kuruş değer biçilmekte. Simply Wall Street'i çok kez anlatıyorum. Burada şirketlerle ilgili çok fazla veri bulunmakta. Bakın 3 kattan daha fazla potansiyel burada şirketin pazarından kaynaklı, satışlarından kaynaklı potansiyel bulunduğunu belirtiyor. Tek bir veri olarak yeterli değildir. Sektörel karşılaştırmaları burada yapabiliyorsunuz şirketlerin. Hem hatta dünya genelindeki şirketlerle de karşılaştırabiliyorsunuz. Bakın bulunduğu banttaki şirketleriyle karşılaştırma, daha iyi seviyedeki şirketlerle kazançlılıkta karşılaştırabilirsiniz.
Gelecekteki büyüme beklentileri sektörün finansal durumlarını, temettü durumlarını birçok veriye buradan ulaşabiliyorsunuz. Google çeviriden de Türkçe diline çevirme şansınız bulunmakta. Şirketin biraz daha detaylı anlatalım. Satışlarda yükselen grafik devam etmekte. Son bilançosundaki kazançlılık geçen seneye göre %140 seviyesinde artmış durumda. 4 küsür milyondan 10 küsür milyona doğru bir artış söz konusu. Satışlarda da %125'lik bir artış durumu var. Güzel bir şekilde devam ediyor. Ayrıca şirketin geri pay alım süreci devam etmekte. Oldukça önemli bir durum. Ortalama maliyeti şu anda şirketin 5 lira 33 kuruştan fon, bakın burada ayrılan fon miktarını görüyorsunuz. Hedef bir bölümü de yok. Şu anda alım süreci devam ediyor. 1 milyon 386 bin lot almışlar. Ne kadar para harcamışlar? 7 milyon 388 bin lirada para harcandığını görüyorsunuz. Ortalama maliyeti 5 lira 33 kuruş. Şirketin zaten şu anki fiyatlarına baktığımızda ise 5 lira 7 kuruş olduğunu görmekteyiz. Şirketin ortalama maliyetinden bile daha aşağıda fiyatta yer aldığı görülmekte. İşte bu durumlar uzun vadede çok çok kıymetli. Fiyatları 13 liraları 13 lira 80 kuruşları görmüş bir şirket. Zaten burada Ponzi sistemleri kuruldu. Burada yatırım yapan, yani işleme giren arkadaşların niyetleri başka birinin canını yakmak. Çünkü burada arkadaşlar kumar masası. Yani borsaya böyle bakmamak gerekiyor. İşte bu bölgede ilgisini çeken arkadaşım burada ilgisini çekmiyor. O yüzden farklılaşmanız çok çok önemli. Şu anda teknikte de EMA 377 günlükte altına sarkmış durumda. Değer yatırım şirketlerinde EMA 377 altı sarkışları kademeli fırsat olarak gördüğümü her zaman belirtiyorum. Yine günlükte, özür dilerim, haftalıkta şirketin Bollinger orta bandının altında, tabii ki negatif süreç ama burada bir bakın 9 tane negatif mum gelmiş durumda. Bu mumların sonrasında bakın tekrar bir tepkiye dönüyor. Güzel bir durum. Haftalıkta her zaman bu mükemmel 9'lar gelmez negatif düşüş anlamında. Burada da tekrar bir tepki için zaten bir oluşum görüntüsü söz konusu. Piyasa defter ortalaması şirketin bakın öz sermayesinden 7 kat primli olduğu dönemden %85 primli olduğu döneme çok ciddi bir piyasa defter ortalamasında düşüş var. Zaten şirketin bakın şuralara 3 katlık atak yapıyor olması bile öz sermaye büyütmeden şuralara geliyor anlamına geliyor. O yüzden bu şirketin kendi rasyosunda çok ciddi bir potansiyel bulunmakta. Satışları piyasa değeri bölü satışlar çok çok iyi durumda. Bakın piyasa değerinden 2 kattan daha fazla satış yapan bir şirket Kim Market. Oldukça önem veriyorum bu şirkete. Hemen şirketin sektörel karşılaştırmasında piyasa defter ortalaması 2,27 olduğunu görmekteyiz. Kim Market'te 1,85 seviyesi bulunuyor. Çok daha güzel olduğunu görmekteyiz. Yine firma değeri bölü FAVÖK 10,76, sektör ortalamasında 10,76, kendisinin 5,92. Çok daha güzel firma değeri bölü FAVÖK var. Çok güzel FAVÖK'ler geldiğini de Yine şirketten görüyoruz. Medyan özellikle alıyorum. Çok uçmuş olanlar ve çok iyi olanlar listeye giremiyorlar. Hani FK'sı 3 olan bir şirket, 2 olan bir şirketi de dikkate almıyor. Çünkü her zaman öyle FK'lar gelmez. Veya burada 250 görünen bir FK'da medyana girmez. Ortalama dikkate alınır burada. Medyan önemli. Buradaki değerlerden güzel bir piyasa defter ve firma değeri bölü FAVÖK var. Şirketin fiili dolaşım oranı sadece %26 olduğunu görüyoruz. Çok çok güzel. %26 olmasına rağmen hala pay geri alım süreçleri var. Yani patron yapısı da şirketine güvenir pozisyonda kıymetli bir şirket. Kim Market indirgenmiş nakit akış modeli yönüyle de çok dikkatimi çeken bir şirket olduğunu belirtmek isterim. İkinci şirkete geçiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kısa kısa geçmeye çalışıyorum. İkinci şirket Ulusoy Un Sanayi. Şirketin şu anki fiyatı 24 lira 52 kuruş. 472 liralarda değer biçiyor Simply Wall Street. Tek başına yeterli bir veri değil. Tekrar belirtmek isterim ama önemsiyorum. Bu veri ışığında da diğer temel oranları da güzelse çok dikkatimi çeker şirketler. 20 katlık bir potansiyel biçiliyor Ulusoy Un için. Hemen şirketin şöyle satışlarına bakalım. Şirketin satışları artarak devam etmekte. %29'luk satışlarda artış gelmiş. 5,5 milyarlarda şirket satış yapmakta. Çok ciddi satışları olan şirket ama net karı satışlarına göre çok küçük kalan bir şirket. İşte burada bir pazar var, potansiyel var. Bir net kar marjında artış çok ciddi kazançların önünü açabilir. Bakın geçen sene güzel bir atak yaptığı bir dönem yaşadık. Şu anda yine baskı daha zayıf kazançlılık ama buna rağmen bile FK'sı 9,43, yatırmış olduğunuz miktarı 9,5 yılda kazanıyor bu şirket. Yine piyasa defter ortalaması 1,36 olduğunu görmekteyiz. Sektör ortalaması 2,27 gıda ve içecek sektörünün. Firma değeri bölü FAVÖK 10,76, şirketin 5,72 çok daha güzel seviyede. FK sektörünün 10,11. Şirketleri de şöyle hızlıca sizlere göstereyim. Sektöründeki şirketler bu şekilde. Yine pay geri alım süreci devam etmekte. Şirketin 7 yani 75 milyon pay miktarı ayrılmış. 2,5 milyon lot almaya çalışıyorlar. Zaten kendisinin burada 25 lira maliyetlenmesini kıymetli görüyor şirket. Ve şu anda 25 lira 13 kuruşta maliyetlenmiş durumda. Hemen fiyatlarına gelelim. Ulusoy'un 25 lira 20 kuruş. Çok çok güzel. Yani şirketin ortalama maliyetlendiği bölgede fiyat bulunuyor şu anda. Önemsiyorum bu durumu da. Hemen şöyle şirketin EMA 377'den destek aldığını zaten görüyorsunuz. Altında da gidebilirdi bir miktar. Kademeli fırsat verecekti işte. Çok kez söylüyoruz bunu. Bir tepki verdi.
Burada tabii ki EMA 144 ve bulutun direnci söz konusu, tekrar zikzaklayabilir. İşte bu EMA 377'leri bir daha görebilirse 21 lira 40 kuruşlar 50 kuruşlar seviyeleri. Hep bunlar fırsat olarak görüyorum. Burada artık güçlü bir destek yapısı sonrası atak bekliyorum şirketten. Zaten haftalıkta bakın Bollinger orta bandında negatif dönem bölgesini görmektesiniz. Buluttan çıkmaya çalışıyor. Bulut direnç, Bollinger direnç. İki tane direnci söz konusu. Bir miktar daha dinlenip EMA 55'ten destek gelebilir. Son atak şeklinde olabilir. İşte buralar buluttan daha sonra şu bulutun da yanından şeklinde gelebilir. Bakın kırmızı bir negatif mum. Mesela şurada pozitif dönemdeki mumu görüyorsunuz. Destek oluyor. Bir daha çalışıyor. Ne kadar güzel çalışmış bu bölge. O yüzden Ichimoku bulutunun üstündeki süreçleri görmeye de sabretmek gerekiyor. Eğer ki beğendiğin şirketse kademeli için düşüşteki kademeleri değerlendirirsin. Ama rally takibi için tabii ki erken. Ichimoku bulutunun üstüne atması lazım. Ichimoku bulutunu da mutlaka kullanmalısınız. Bu hususta eğitimler ve hazırlamış olduğum indikatörlerin paylaşımını katıl bölümünden sağlıyorum. Birçok eğitim, hazır tablolar, değer yatırımı, rally takip serileri, haftalık hisse senedi tarama serileri, temettü skorları, sektörün efendileri, lider fonlar serileri ve şirketlerin temel analizini rahat yapabileceğiniz e-tablolar gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Evet, şirketin şu anki durumu güçlü destek seviyelerine yakın ancak bir miktar bekletebilir ve arkasından atak şeklinde olabilir. Çok ciddi potansiyel bulunuyor. Şöyle zaten haftalıktaki görüntüsünden biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Bakın şirket arkadaşlar 5 liralardan 40 liralara gittiğinde bu fiyatları tutunabilecek kazançlılıklar da elde etti. Bakın piyasa defter ortalamaları 4 küsürlere gitmiş. Şu anda 1.66'lara tekrar gelmiş durumda. Çok ciddi. Yani şirketin 9 katlık rallisi geliyor. Öz sermayeden sadece 2 kat, en dibinden bile 2 kat sadece piyasa defter ortalaması artmış. Çünkü çok ciddi öz sermaye büyütüyor bu şirket. İşte bunlar uzun vadede çok kıymetli verilerdir arkadaşlar. Piyasa değeri bölü satışlar. Bakın piyasa değerinden 5 kat daha satış yapabilen bir şirket. Kazançlılığı geçmişine göre fiyat bölü kazançlılığı en güzel dönemlerinden birini yaşıyor. Ulusoy Un uzun vadede bu şirketi dönem dönem takip edeceğiz. Rallisi için erken olduğunu tekrar belirtelim ama bu şirket çok ciddi potansiyel barındırmakta. Evet, devam ediyorum. Son şirket ile videoyu bitireceğim. Umarım keyifli, faydalı gidiyordur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz, yorumlarınız bana da motive sağlıyor arkadaşlar. Okuyorum, mutlu oluyorum. Son şirket Datagate. Datagate'de de çok ciddi bir potansiyel var. Aşağı yukarı yani böyle 6 kat, 7 katlık bir potansiyel Simply Wall Street şirket için biçiyor. Satışlarını bakın görüyorsunuz %84 arttırmış geçen seneye göre, 440 milyondan 809 milyona artmış. FAVÖK'te de çok ciddi bir artış var. %66 aslında artış var. Net kâra işte başka giderlerden kaynaklı. O detaylara giremeyeceğim. Tekli incelemelerde daha rahat. Burada diğer giderlerinden kaynaklı net karı Şirketin düşük geldi ama bu şirketin bir pazarı var, satış yapıyor, FAVÖK yapıyor. Net karı bu dönem zayıf gelmiş oldu. Şirketin piyasa defter ortalaması 2,28. Bu sektöre hemen şöyle bakalım. 3,59 bilişim sektöründe. Teknolojik ürün ticareti 2,80. Bu sektörden çok çok daha güzel bir piyasa defter ortalaması söz konusu. Firma değeri bölü FAVÖK. Bakın o FAVÖK'ler güçlü demiştik ya. 3,75 yani sektöründen inanılmaz ayrışıyor. Bunu belirtmek isterim. Bakın 10,18 bilişim ve yazılım sektörü çok çok ciddi ayrışmakta. Teknolojik ürün ticaretinde işte 4,63'müş, fena değil bu bölümde ama bilişim ve yazılımda çok ciddi bu yönüyle önde görünüyor. Şirketin cari oranına bakalım, 1,33. Yani buradaki kısa vadeli yükümlülükler fazla ama bunları da ödeyebilen kısa vadeli varlıkların olduğunu da belirtelim. Yine pay geri alım süreci başlatmış bir şirket, 20 milyon TL'de buna fon ayırdığını görmekteyiz. 20 milyon TL fena bir miktar değil böyle bir şirket için. Halka açık olan pastadan %5'lik kısmı daha alacaklar. Halka açıklığı zaten %40. Buradaki halka açıklık oranını da %35'lere doğru çekmiş olacaklar. Çok çok kıymetli gördüğüm bir şirket Datagate'de. Hemen şirketin tekniğine geçelim. Yine fiyatları çok ciddi düşmüş bir şirket. 23 liralardan şu anda 15 lira 10 kuruşta. Yine EMA 377 artık tekrar tekrar etmiş oluyorum. EMA 377 bölgelerinde çok çok fiyat zaten bu bölgede sıkışmış. Bulutlar çok çok incelmiş. Artık hani bir bölgeden bir patlama için ortam hazırlıyor görüntüsü var Datagate'de de. Haftalıkta baktığımızda ise Bollinger orta bandını nasıl kıramıyor görüyor musunuz? Bir pozitif, negatif, negatif, negatif. Pozitif denemeye çalışıyor, kıramadı. Hani bir tane şimdi pozitif üstüne attı. Gelecek haftanın önemini işte burası da çok net bizlere gösteriyor arkadaşlar. İkinci pozitif gelecek mi? Buradaki düşen trend bölgesini bitirip tekrar şöyle yükselen trend bölgelerine tekrar geçecek mi şirket? Çok çok önemli. Bakın nasıl büyük ralliler gelebiliyor. Bollinger orta bandı rallilerini görüyorsunuz. Bunlar büyük ralliler arkadaşlar. Şöyle bir atak 100 günde %86 atak yapabilmiş. Tekrar hani bunun için bir ortam hazırlıyor. Gelecek haftadaki durum çok çok kritik. Aylıkta da Bollinger orta bandının desteğinde. O yüzden hani bu bölgelerden konsolide en fazla kalabilir ve arkasından o büyük rallilerin gelmesini Datagate'den beklemekteyim. Bakın yine aylıkta da büyük resimde ne kadar Bollinger orta bandı ne kadar güzel çalışmış, bu ralliler gelmiş anlaşılıyordur umarım. Şöyle biraz daha açayım. Bakın şuralar ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz. Ne kadar büyük rally verebilmiş. Şimdi de böyle bir atak geldi. Tekrar buraya desteğe. Yine aylıkta da görüntü gayet güzel. Piotrowski skoru 5, Altman skoru 3,56 iyi seviyeler. Yine Beni skoru eksi 2,24 temel oranları itibariyle de yine buradaki değerler de güzel. Evet, bu şekilde bitiriyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar beğeni hatırlatmasında bulunmak isterim. Beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz kanala güç katmakta. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.